Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Demiyorsun. Ananı sikeyim, adamın önüne düştüm. Ananı sikeyim abi. Önüne düştüm adamın. Hayır. Hadi ananı sikeyim. Aa! Lan öyle alabiliyor muydu amına koyayım? Lan öyle alabiliyor muydu lan? Gerçekten mi? Ne yaşandı burada? Evet, başlıyoruz. Tedavi merkezleri, Ruh Sağlığı Enstitüsü. Bu map'i de pek sevmiyorum. Ya küçük geliyor bana. Oyunun ilk çıkan map'leri, ilk çıkan map'lerden değil mi diye bakıyorum da küçük geliyor ya dediğim gibi. Bu hizada mutlaka lan. Ha, burada varmış iyi. Tamam, buradakinden başlayalım o zaman. Yakalandı. Oğlum bayağı da yakın yakalandı lan. Özür diliyorum burun çekmek için. Güzel güzel. Lan ben şeyini yok kullanmadım, alet çantasını. Oraya buradan geçmiyoruz inşallah. Amına koyayım. Amına koyayım. Ah! Ne yapıyor bu? Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Evet, güzel bir fake yedik. Kaç, orada şey varmış. Ulan iki tarafta da var kanca. Biz yine olabildiğince vakit kaybettirmeye çalışalım. Herkes orada mı lan? Eleman da oraya gidiyor ha. Hayır, normal şartlarda öbür taraftan dolanması lazımdı. İlk geldiğinde salak gibi uzun yoldan dolanmayı tercih etti ya. Neyse. Helal lan Baba Gazi. Al beni. Al beni. Gel baba. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel şurada bir iyileştir beni. Yaz bizde şu an beni saymazsak iki kişi daha yaralı. Bu eleman o zaman John Granston oluyor. Lag da var gibi yani. Bu oyunda bir sıkıntı var ama çözemedim. Abi ne yaşıyorsun sen ya? Lan çıkmaya çalışma.
Nereye gitti lan? Oğlum bu adam bir garip oynuyor, çıldıracağım anasını satayım. İyileştirin lan. Uzaklaş abi. Ya abi niye bunu yapmaya çalıştın ki? Şu şekil. Böyle map'lerin darlığı yani beni sinir ediyor da neyse. Nereye götürdü ki acaba? Bunu aşağı atlayamıyoruz mu? Ananı sikeyim, adamın önüne düştüm. Ananı sikeyim abi. Önüne düştüm adamın. Shit nigger. Ne yapıyor bu? Işınlanmaya falan çalışıyor herhalde. Lag mı var? Ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım harbi. Yapın baba jeneratörleri yapın. Ya seninle mi uğraşacağım ya? Siktir git manyak herif. Hayır! Hadi ananı sikeyim ha! Lan tam paletin oraya gelmiştim ya. Helalsin oğlum, helalsin. Kaçın, canını seven kaçsın, bloklama. Aa, kaçın. Canını seven oğlum, hala mı peşimde bu?
Baba bir siktir git. Atla amına koyayım, neyse yapacak bir şey yok. Daha fazla bu kadardı. Bana mı geliyor bu? Sal beni. Ben asılmış mıydım lan daha önce? Asıldıydım. Hayır. Çırpınıyorum ama. Evet. Şimdi yine çırpınmaya başlayacağız. Abi sürekli space'e basmak mıdır ya? Evet. Bizimkiler şu an jeneratör mü yapıyor? Birini iyileştiriyorlar herhalde. Benim ölmem çok problem değil ya. Sonuç olarak bir tane jeneratör kaldı. Evet. Başında bekleme devam et. Aynen. Arkadaş camper çıktı. Bir tanesi jeneratör yapıyor karşıda. Diğer ikisi buraya doğru geliyor. Evet. Başına beklemeye devam ediyor. Sağ bir sola bakıyor adam. Sapık ya. Baba ama sen ne gerek yoktu ki be. Ben bir daha astırırsam öleceğim için. Kaçıyorum maalesef. Gerçekten mi? Ne yaşandı burada? Bir rahatlayabilir miyiz? Bizimkini kurtarmaya gidiyorum. Kurtardılar ya lan. Lan! Ya! Ulan kapı nerede? Amına koyayım, ben kapıyı açacağım abi. Böyle daha olmayacak yani. Aha kapı şuradaydı. Gel baba kapıya, siktir et. Yapacak bir şey yok. Ben bir daha astırırsam öleceğim zaten. Astı bile ya. Gelme buraya ya. Bekle lan başında adamı. Elemanın kendisini feda etmesi lazım bizim için. Bizde bir tane sağlam var, John Grandson. Grandson neyse artık. Adam direniyor hala, helal olsun ya. O adamı kurtaracağız oğlum.
Lan öyle alabiliyor muydu amına koyayım? Lan öyle alabiliyor muydu lan? Asiktir. Lan oğlum öyle alabiliyor muydu? Abi sırtımdan tuttu kaldırdı ya lan. Ben vuracak falan sanıyorum ya. Ulan ilk defa böyle bir şey gördüm. Kancadan çıkarırken beni direkt omzuna aldı adam ya. Puşt. Vay be ulan adam kendini feda edecekti bizim için. Ben kendimi ister istemez feda ettim ya. Bu adam da mı kalmış be? Hadi oğlum çırpın. Çırpın. Yakında kanca yoktur. Beni öldürdüğü kanca kayboldu çünkü. Hadi oğlum ananı. Evet arkadaşa 3 evetle uğurluyoruz arkadaşı. Ulan Grandson ha. John Grandson. Grandson evet. Değişik bir maçtı ya. İki tane kayıplı olsa da kazanmış olduk oyunu. Sonuçta herkes ölmediği sürece bir şeyler kazanır. Sonuçta aslında ama çıkan puanı kazanmak yani temelde. Eleman ismi de garip. Kendisi de garip. Evet. Değişik bir maçtı benim için. Sizin için nasıl oldu bilmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz zaten teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.